Siz daha önce hiçbir kurt adam gördünüz mü? Ben gördüm. Hiç sevimli değiller. Hele hele sizi kovalıyorlarsa hiç değiller. Bir önceki bölümümüzde bir kurt adamdan kaçmak için kardeşim ve ben bir arabanın içine saklanmıştık. İlk kurt adamın bir büyücü yüzünden ortaya çıktığını öğrenmiştik. Bu kurt adam büyücü tarafından kırmızı elbiseli bir kızı bulmak için görevlendirilmişti. Ve söylenene göre kurt adam hala her yerde bu kırmızı elbiseli kızı arıyordu. Şimdi nerede miyiz? Arabanın içinde değiliz. Arabadan indik ve kaçmanın bir yolunu bulduk.
Geldin mi? Evet. Bir şey söyleyeceğim. Ben etrafa iyice baktım ama kimseler yoktu. Temiz gibi gözüküyor. Evet. Bence de ya. Bir şey söyleyeceğim. Gitti mi acaba ya?
Kurt adamların çok iyi koku aldığını hepimiz biliyoruz. Yani hala burada olsaydı eminim bizi şimdiye kadar çoktan bulurdu. Eve gidebiliriz.
Neyse o zaman eve gidelim. Evi koruyalım bir şekilde. Çünkü geri dönme ihtimali var ama bir şekilde eve de gitmemiz lazım. Ne yapacaksak evde yaparız artık. Ne diyorsun? Olur. Hadi gidelim o zaman.
Ama tamamen de emin değildik tabii.
Merhaba. Kimse var mı? Uhu. Sen bu tarafı kontrol et, ben bu tarafı kontrol edeyim. Kimse var mı? Kurt adam. Bay Kurt Bey.
Evin her yerine didik didik bakmıştık. Kurt adam falan yoktu. Yani belki de bizim baktığımız yerlerde yoktu.
Talya, her şey temiz.
Ve bir ses duydum. Sanki masanın altından geliyor gibiydi.
Bir şey buldum. Ne yapıyorsun ya? Niye sessiz sessiz geliyorsun? Bir şey buldun mu? Ona baktım. Bir şey bulmadım ya. Korktum senden. Seni kurt zannettim. Kurt değilsin değil mi? Değilsin zaten. Belli de yani. Neyse. Sen bir şey buldun mu? Hayır. Ben de bir şey bulmadım. O zaman ev temiz.
Evimizin güvenli olduğuna karar verince derin bir oh çektik. Ama bu yetmezdi. Sonuçta o bir kurt adamdı. Kapıları, tüm girişleri kapattık. Ve önlerine de bir sürü eşya yığdık. Kapattık. Giriş yok. Kimse giremez. Ve hatta bu da yetmedi. Bir de evimize gizli kamera kurduk. Tabi zaten o biri çoktan içeride değilse.
Ne yaptın? Ben her yeri hallettim, sen? Vallahi ben de hallettim. Her yer kesinlikle kapandı. Artık kurt adam falan gelemez. Yalnız diyorum ki acaba şunları da bir şekilde kapatsak mı ki ya?
Yok ya, buraya tırmanamaz.
Bence de değil mi? Bu kadar yüksekliğe nasıl gelsin? Biz artık güvendeyiz bence. Bu eve kimsecikler giremez. Yaşasın. Sen ne yapacaksın?
Film izleyeceğim.
Ben de birkaç işim var. Biraz cilt bakımı yaparım. Sonra da film izlerken sana katılırım. Güzel plan. Hadi iyi seyirler.
Görüşürüz.
Ve her şey günlük rutinine geri döndü. Herkes odalara dağılınca bunu fırsat bilen davetsiz misafir ortaya çıktı. Kapılara bir kurt adamı engellemek için elimizden gelen her şeyi yapmıştık. Kedi evi bile koymuştuk. Hatta kedi resmi bile. Biliyorsunuz köpekler kedileri hiç sevmez. Bir kurt görse bu kapıya asla yaklaşmazdı. Ama içeride olunca dışarıda çıkamamıştı tabii. Bu esnada ben bugün ne giysem falan diyordum. Sonra aklıma harika bir kombin geldi. Odamdan onu almaya gittim. Ama bulamayınca da sanırım kardeşimin dolabındadır dedim.
Talya! Talya!
Ya ben bir kıyafetimi bulamadım. Hani şu üstü yazılı yazılı olan güzel bir gömlek vardı ya, o sende mi? Onu bir getirir misin? Gerçekten güzel olacak onunla giyince. Getirdin mi? Heh, tamam, teşekkür ederim. Bu da değildi ki aslında benim istediğim. Hmm. Gerçi bu da güzel olabilir ya. Ben bunu bir deneyeyim. Neyse böyle de güzel oldu ya. Tamam. Hı.
İstediğin bu muydu Melis abla?
Bu mu? Yok ya. Diğeri de getirdiğin de oldu. Bak bu da iyi değil mi? Bunu giyerim. Bir şey olmaz. Bu da gayet güzel oldu.
Diğeri mi?
Şunu işte getirdin ya, bu da olur. Tamam sen bunu götür.
Bunu ben getirmedim ki.
Hayır çağırdın getirdim ya işte az önce, aman sen getirdin ya işte.
Hayır ben getirmedim.
Ne demek ben getirmedim, aldım ama aslında buradaydın az önce aldım falan.
Ben içerideydim.
O zaman bana bunu kim getirdi? Aa! Nereye kaçıyorsun? Saklan saklan bir yere saklan.
Devasa kurt adamı karşımızda görmeyi hiç beklemiyorduk. İkimiz de korkudan ne yapacağımızı şaşırdık ve bir yerlere saklandık. Galiba bu kırmızı kıyafeti bana kurt adam bilerek vermişti. Çünkü hala kırmızı elbiseli kızın peşindeydi. Ve bizi de ona benzetmeye çalışıyordu. Biz değiliz o yahu, anla artık bunu, anla. Ama o kadar sinirliydi ki hiç de anlayacağını sanmıyorum valla.
Hayır.
Hey!
Sen kimsin?
Dur, ne yapıyorsun? Tanya sessiz ol. Bir dakika. Ay sıkıştım. Tanya, Tanya benim benim.
Neden kask taktın?
Ya ne yapayım, orada önüne, kapının önüne koyduğumuz eşyaların üstüne düştüm. Kafama girdi bir anda çıkmıyor, sıkıştı.
Korkuttun beni ya.
Yalnız çok iyi yer bulmuşsun ha, söyleyeyim bak, burada bizi kimse kesinlikle bulamaz. Allah, ama önümü göremiyorum. Neyse kurt adam gidene kadar burada saklanalım. Sonra kapıyı daha dikkatli kilitleyelim. Bence de iyi yapmışsın da. Bir şey diyeceğim. Sen buradasın. Ben buradayım. Kurt adam evde. Peki Casper nerede? Casper içeride kaldı. Allah, Casper almamız lazım bir şekilde. Hadi sen git Casper al.
Ben mi? Hayır sen git.
Ben gitmek istemiyorum, sen git.
Ben de istemiyorum, sen git.
Ya o zaman taş kağıt makas. Tamam hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Hayır ya, of ya.
Yes.
Tamam. Tamam ben gideceğim. Burada dikkatli ol. Tamam, kurt adam gelirse hemen onun üstüne sık sık. Su sakamazsın, bir şey yap. Korktun tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz, bana şans dile. Bay bay.
Görüşürüz.
Bizim tatlı pofuduk Casper'cığımız evin içinde korkunç kurt adamla baş başa kalmıştı. Ve tekrar söylüyorum, kurtlar kedileri hiç sevmez.
Ay çok hırlıyor. Casper. Casper neredesin? Casper, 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 Casper. Ah, ah Casper gördüm seni. Şunu azıcık aa, sıkışmıştım. Tamam, bundan kurtuldum. Şimdi Casper sakin ol, sakın korkma. Seni kurtaracağım tamam mı? Ee, üç, iki, bir deyince kucağıma atla tamam mı? Üç, iki, bir, çabuk gel buraya. Aa, merhaba kurt adam. Casper, seni çok seviyorum, yere koyacağım, hemen koşarak kaç tamam mı? Hoşça kal aşkım. Hadi git buradan. Hadi koş. Bay bay. Ee, sevgili kurt adam ya. Çok Odası. He, çok hırlamasan mı ama acaba öyle? Aslında sen çok tatlı birisin. He, çok da hırlıyorsun ama öyle yapmayalım. Sen aslında tatlı bir köpeksin. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapmam? Bir şey bulmam lazım. Hmm, geliyor.
Artık evin içinde kaçacak yerde kalmamıştı. Kurt adamla göz göze bakıyorduk. Aklıma gelen tek çareyi deneme kararı aldım. Kurt adam aslında bir zamanlar tatlı bir köpecikti. Kırmızı elbiseliyle de çok iyi arkadaştılar. E şimdi ben de kırmızı kıyafetliydim. Belki ona aslında iyi bir köpecik olduğunu hatırlatabilirsem her şey normale dönerdi. Ama beni ısırma ihtimali de var. Ve bu olursa ne olacağını düşünmek bile istemiyorum.
Kurt adam, midende miyim? Aa, değilim. Kurt adam? Kurt adam nereye kayboldun? Ha? Ya bu halin ne böyle? Çok tatlısın. Senin bizim de bir arkadaş olmak istediğini biliyordum. Ya yerim seni ya, yiyeceğim seni ya. Gerçekten çok tatlısın. Talya bak kim buldum. Talya, Talya. Ay yiyeceğim seni. Talya geldin mi? Talya, Talya, Talya.
Çok tatlı bu köpek ne böyle?
İşte kurt adam küçük tatlış bir köpeğe dönüştü. Onunla arkadaş olmak istediğimizi öğrenince normal haline döndü. Şuna bak ne kadar tatlı.
Ya bizim olsun.
Ya ben de çok istiyorum ama evde nasıl bakacağız ki? Annemler gelince ya kızarsa hem. Hah, kapı çaldı. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Resmen mucize gibiydi ama kurt adam tekrardan sevimli bir köpeğe dönüşmüştü. Gerçekten de sevginin iyileştiremeyeceği şey yokmuş. Bu arada annemler de geri dönmüştü. Evde bizi bir köpekle bulunca biraz şok geçirdiler ama olsun. Hala değilseniz şu anda kanala abone olup video like atabilirsiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.